Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye borsasını değerlendirmeye çalışacağız. Uzun süredir bizim borsamızla ilgili video yapmamıştım. Çünkü yani video yapılacak bir durum yoktu. Zaten çok ciddi bir yükseliş trendi vardı. Ara düzeltmelerle birlikte çok ciddi yükselişler gördük. Ancak yani şöyle söyleyeyim, bu videoyu yapmamdaki neden arkadaşlar, bazı risklerin artık yakın olduğu, yani çok aşırı fiyatlamaların olduğu, bu süreçte de insanların yani daha önce kriptolarda yaşanan işte FOMO da diyebiliriz bu olaya. Hani yolda sokakta duyduğu her hisseyi alıp sanki daha önce alıp alanlar gibi kar edebilecek düşüncesiyle borsaya saldırması nedeniyle ben bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Tamam, borsamızın arkadaşlar uzun vadeli ben çok daha iyi yerlere gidebileceğini düşünüyorum. Dolar bazında onu konuşacağız. Ancak bir mal sonsuza kadar yükselmez. Hele hele düzeltme yapmadan sonsuza kadar yükselmez. Bazı hisselerde çok aşırı fiyatlamalar var. Bu konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Uzun vadeli alım yaparım, beklerim diyen arkadaşlar uzun vadeli alacağınız hisselerde de en azından düzeltme hareketlerini bekleyip alıma geçseniz çok daha mantıklı olur. Şimdi biz risklerden bahsedelim arkadaşlar. Yani şöyle borsamızdaki risk ne olabilir? TL bazında önce bunu değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar haftalık grafikte baktığımız zaman RSI değerlerinin epey yükseldiğini görüyoruz. Daha önce de bu yükseliş olduğu zamanlarda bakın RSI değerleri belirli seviyelerin üzerine geldiği zaman düzeltmeler gelmiş. Yani burada düzeltme, trend dönüşü demiyoruz ama özellikle 90'ın üzerinde haftalıkta RSI fiyatlamalara geçtiği zaman bu düzeltmelerin gerçekleştiğini geçmiş yıllardaki hareketlerine bakarak söyleyebiliriz. Haftalıkta 88-90 civarına RSI değerleri gelmiş. Yine aylıkta baktığımız zaman aylıkta da arkadaşlar yani çok aşırı bir, değil mi, yükseliş var. Şöyle bakın, 3 ay hiç kesintisiz zaten yükselmiş. RSI değerlerimiz de 93 civarı arkadaşlar. Yani çok kritik yerlere gelmiş. Daha önce de en yüksek zorladığı rakamlar 95'ler, belki 96'lar olabilir. Yani birazcık daha yukarıda yerimiz var ama ondan sonra sanki bir düzeltme hareketi gelecekmiş gibi borsamızda yeni alıma geçecek arkadaşlar. Bence gaza gelip gördüğünüz her yerden hisse almayın. Ucuzladığı zaman, düzeltmesini yaptığı zaman desteklerde işleme girin arkadaşlar. Bunu tavsiye edebilirim. Bir de şu var. Evet, borsada uzun vadede çok Daha yükselişlerin devamını bekliyoruz. Yani ben de açıkçası bekliyorum ama şu an TL bazında oldukça pahalı olduğumuzu, bir düzeltme hareketinin gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Teknik olarak da zaten belirli sınırlara gelmişiz. Şimdi önümüzde arkadaşlar direnç bölgesi olarak aslında değil mi? Sadece Fibo değerlerini belirli dalga hareketlerinde kullanıp bulmaya çalışıyoruz ama şimdi mesela farklı çizimler yaparak 5300 civarı da bir direnç bölgesi çıkıyor. Ama ben bu çizimi ters Fibo kullanarak bu çizimi daha mantıklı buldum. Yani şöyle 5070-5080 civarı bir direnç bölgemiz var. O da şu an bulunduğu noktadan %4'lük bir hareket alanı bırakıyor bize. Yani biraz daha yukarılara gidersek artık buralardan değil mi, düzeltme hareketinin çok ciddi bekleneceği düşüncesi oluşabilir. 5070-5080 civarı arkadaşlar borsamızda bir direnç bölgesi görünüyor. Tabii bu hayali bir rakam. Fibo değerlerini demek göreceli. Yani bazıları Fibo uzatma çekiyor, bazıları ters Fibo çekiyor. Ters Fibo içerisinde belirli rakamları kullanıyor vesaire. Ama görünen şu, pahalıyız. Aşırı fiyatlamamız var. Bunun değil mi? Trend içerisinde düzeltmelerini yakalamak düşüncesindeyiz. Ben hani bu niyetle zaten videoyu çektim. Yatırım yapacak arkadaşlar da mutlaka düzeltme hareketini beklesin arkadaşlar. Hisselerde de öyle. Örnek mesela Sasa sürekli çıktı. Sasa sonsuza kadar çıkmayacak arkadaşlar. Bunu ben söyleyeyim. Uzun vadeli de alacağım diyebilirsiniz. Ama mesela şöyle bir durum var. Türk Hava Yolları'nı 11-12 iken almayıp da 110'da alan arkadaşlar. Yani 11-12'de neden almadın? Çok ucuz diyorlar. Arkadaşlar zaten 10 kat gitmiş bir hisse çok ucuz. Yani 20 kat gitmiş hisse çok ucuz. Neye göre ucuz arkadaşlar? Yani geçmiş yıllardaki hareketlerine bakarsanız yıllarca değil mi, bekletip çanak yapabilen hisseler de var. Yani mesela bir tane örnek vereyim ben size. Vakko 2011 yılından 2017 yılına kadar yatay düşüş gerçekleştirdi. Yani tabii o dönemdeki süreçte şu an biraz farklı ama sadece örnek olarak veriyorum. Eğer çok yüksek rakamlarda yakalanırsanız yıllarca içeride sizi tutabilecek hisseler var. Bu potansiyellere dikkat edin. Örnek olarak Tüpraş 2018'de 160 tepesini 2021'de gördü arkadaşlar. 3 yıl içeride kaldı. Türk Hava Yolları 20 tepesini yine 2021'in Kasım aralığında gördü. Yani onun için 3,5-4 yıl değil mi? Bazen çanak yaptığı oluyor. Yani işte hisseleri, ana hisseleri özellikle ucuz ya da düzeltme yaptığı zaman almak her zaman daha mantıklı olacak. Bu konuda ben uyarmak istiyorum ve önümüzdeki direnç bandının da 5080, 5000, evet 5080 civarı olduğunu söyleyebiliriz. %4 bir alanımız var. Şimdi yine bu risk Dolar bazında neredeyiz? Dolar bazında da arkadaşlar aslında bakmamız lazım. Çünkü zaten şu an bize TL bazında bize dönüt verecek değil mi? Bir önce geçmiş hareketler olmadığı için dolar bazındaki geçmiş hareketler, geçmiş direnç bölgelerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi dolar bazında aylıkta göstereceğim. Aylıktaki hareketi belki takip eden birçok arkadaş biliyordur ama şimdi arkadaşlar dolar bazında 2002, 2000 şu bölge 2001 ile 2000 kaç arası? 3 arası. Yani burada 3 yıllık bir çanak yapmış. Tabii burada biz daha büyük bir çanak oldu arkadaşlar. Yani çanak da değil, daha yatay. O 2018 yılından hareketin başı 2022 yılına, yani 4 yıllık burada bir yatay hareket vardı. Bu yatay hareket daha sonra kırıldı. Yani borsada zaten uzun vadede beklentilerimizin yukarı yönlü olmasını bize gösteren bu dolar bazındaki 3-4 yıllık dibin, değil mi, kırılıp yukarı yönlü hareketin başlaması. Ama işte burada yani şu bölgede ucuzken alım yapıp hisselerde, değil mi, ucuzken portföyünü oluşturan insanlar şu an çok güzel karlarda. Bu insanlar zaten belki de ana paralarından fazlasını çekip karlarıyla devam ediyorlar. Şimdi siz 10 kat 15 kat gitmiş bir hissede alıma giriyorsunuz ve vadenizi uzun tutacağız diyorsunuz. Ama bakın şurada 4 yıllık değil mi, bir dip var ve dolar bazında borsanın değer kaybı 2014, 2013'ten beri hatta değil mi? 2013 tepesinden yani 2022 yılına kadar tam yani 8 yıl belki 10 yıl neredeyse değil mi, devam etmiş. Yani 2013'ten 2022 desek 8 yıl arkadaşlar. Yani 8 yıl boyunca dolar bazında bakın kayıp olmuş burada ve tamam güzel şu an dolar bazında karı getirmeye başlamış. Peki burada nereleri takip etmek lazım? Şimdi arkadaşlar trend kırıldı. Evet, bunda hemfikiriz. Yukarıdan gelen alçalan trend kırıldı. Nerelerde kırıldı? 210-14 civarı bu kırılmıştı zaten. Geçen ay bunu konuşmuştuk. Şimdi önümüzde direnç bölgemiz var. Bu hani işte düzeltme hareketini getirebilecek nokta olduğu için ben bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi 2013'teki tepemizle 2021'deki dipimizin arasında bir Fibo düzeltmesi çektik ve burada arkadaşlar bize yaklaşık 0.382, 267.70, 268 diyelim biz buraya. 268 civarı bir direncimiz var ki haftalıkta da baktığımız zaman burası daha önce destek olmuş ve aşağı yönlü kırılmış bir bölge. Yani onu da ben size göstereyim şu şekilde. Burası bakın daha önce destek olmuş, bir kere tutmuş, fiyatı göndermiş, daha sonra kırılmış. Yani bu bölge artık bizim için bir direnç bölgesi arkadaşlar. Kabaca 260 60 ile 270 arası, yani burada 10 dolarlık bir alan var. Burası bizim direnç bölgemiz ve fiyat bu bölgeye gelmiş. Yani önümüzdeki hafta Ya da önümüzdeki süreçte bu bölgede şuralarda bir oyalanma görürsek, yani 270'in üzerine net atıp haftalık momentumu bir mum kapatamazsa arkadaşlar, bu bölgede bir oyalanma görüyorsak bilin ki buradan bir düzeltme alabilir. Yani bir geri çekilme hareketi başlayabilir. Tabii bu bir trend dönüşü değil, sadece bir düzeltme hareketi olarak yorumlayacağız arkadaşlar bunu. Çünkü zaten ana trend kırılmış. Yani onun için direnç bölgesinde dolar bazında bize direnç bölgesinde olduğumuz için daha ciddi bir dönüt verdiği için aslında, değil mi, bu uyarıyı yapma gereği duydum. Dolar bazında şu an direnç bölgesindeyiz. 270'in üzerinde haftalık, en azından 2 haftalık kapanış gelirse o zaman daha da yukarılara, yani 299'lar 300 hatta 310 bandına kadar da ne yapabilir? Fiyatın devamı beklenir. Ama şu bölgede sağlıklı bir yükselişin devamı için düzeltmenin gelmesi bence güzel olur. Bu 260 ile 270 arasındaki, değil mi, dolar bazındaki bu direnç bölgesinden bir düzeltme hareketinin gelmesi çok sağlıklı olur. Yani arkadaşlar ilerleyen süreçte ben dolar bazında çok daha iyi rakamlar bekliyorum borsamızda. Yani 2000, şöyle söyleyelim, 2002'de başlayan ya da 2003'te başlayan bu hareket yaklaşık dolar bazında 2007'ye kadar, değil mi? 2007'de zirvesini yapmış bakın. Daha sonra zaten 2008'de ABD krizi olmuştu. Yani 495'lere kadar. Nereden? 74'ten 495'e kadar. Şimdi biz buralarda 150'lerden başladığımızı düşünün. Yani çok çok daha uzun vadeli, belki önümüzdeki 7-8 yıllık bir süreçte çok daha yukarı rakamları ben borsada gelebileceğini düşünüyorum dolar bazında. Bu süreçte doların artması, değil mi? Doların artmaya devam etmesi, borsa yine dolar bazında ucuzlatacağı için, yani öndeki yolu çok daha uzun yapabilir. Tabii dolar tarafında önümüzdeki süreçte sert hareketler olursa bu borsa tarafında düzeltmelere de neden olur. Bu riski de göz önünde bulundurmak lazım. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, TL bazında riskli durumdayız ki dolar bazında da bir dirence gelmişiz. Onun için yatırım yapacak arkadaşlar bir düzeltme hareketini bekleyip, değil mi? Hani güzel bir düzeltme hareketinden sonra alımlara geçerse çok daha mantıklı olur diye bir uyarı amaçlı video çektim. Dolar bazında da özetimiz 260 ile 270 arasındaki bölgemiz, direnç bölgemiz. Daha önce de bakın direnç bölgelerini çizdik. Haftalık analizlerde bunlardan bahsetmiştik, değil mi? Kırılan bölgeyi de görüyorsunuz. Şimdi bir sonraki bandımıza kadar aylıkta hiç durmadan gelmiş. Haftalıkta burada biraz oyalanma görürsek, geri hareketler oluşuyorsa bilin ki zaten düzeltmemizi alıyoruz demektir. Böyle bir riskimiz var. 270'lerin üzerinde kalıcılık bizi 299-300 bandına kadar arkadaşlar götürebilir. Bu da senaryonun devamı olarak yorumlanabilir ama dediğim gibi direnç bölgesindeyiz. Riskler var. Yatırım yapacak arkadaşlar biraz temkinli olmalı. Ucuzladığı zaman alacağı ürünlerin düzeltmesini yaptıktan sonraki hareketlerine girmeleri çok daha mantıklı olacaktır. Bu videomuzda bu şekilde yapmış olalım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.